Şampiyon oldum. Ben demiştim sana. Yani sizi ümitlendiririz ama son hafta kalkan yine Beşiktaş olur. Kupamızı aldık. Cimbo, geliyorsun değil mi yarın kutlamaya? Şampiyonluk kutlamasına mı? Oğlum yarın yasak var, ben gelmem. Hadi beyler ben kaçar. Allah'a emanet. Sen nereye lan? Şampiyon olmadın diye ligi mi terk ediyorsun? Lan 7 yıl oldu. 7. yılda bari gitme. Bak bize Fatih Terim'in bir sözü var. Pes ettiğinde değil vazgeçtiğinde yenilirsin. Ama kazanmış da sayılmaz. Yok oğlum, ne ligi terk etmesi lan? Ligi terk eder miyim? Yok oğlum, havuç almaya gidiyordum. Bırakın şampiyonluğu, artık galibiyet almayı bile zor görüyorum. Havuç göze iyi geliyor. Allah Allah, iyi geliyor mu lan? Ömer gel gel. Ömer gel. Oğlum buradayım buradayım. Nereye gidiyorsun? Bak bunu da görmedi. Allah aşkına bu adam orta açarken bizim oyuncuları da görmüyor herhalde. Mal mal yerlere orta açıyor. Oğlum o değildi. Maçta Beşiktaş'ın maçı 1-1 olduğunda ben kalpten gidiyordum. Galatasaray 2-1 kalpten gidiyordum. Vallahi o anda ben de kalpten gidiyordum ama Allah'ıma şükür Ghezzal'ım geldi. Ghezzal attı, şampiyonluk geldi. Ve bu işte sizin fişinizi çekti. Bitti. Abi ben gidiyorum. Eski kulübe dönüyorum. Sen git lan, sanki ne işe yaradın. Abi ben de dönüyorum. Abi ben de dönüyorum ama eski kulübe dönmek istemiyorum. Allah aşkına beni Benfica'dan tekrar kiralayın abi. Allah aşkına. Oğlum sen varken şampiyon olamadık. Sen yokken Allah bilir nasıl şampiyon olacağız. Kimi oynatacağız lan senin yerinde?
Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Pas tutmuştu yüreğim seninle.